Doldurun bakayım. Hepsini devirdim. Çekme çekme.
Harika.
<laughs> Harikaymış.
Sen kaçın kaçısın? 7'nin 3, 6'nın 1 oldun mu?
Yok, 7'nin 3.
Benim. Teşekkürler.
Bir de şu bozuk paraları yerde düşürmüşler.
Düşürmüşler. Yerde.
Evet, eve geldik şimdi. Zaten parça parça bir şeyler çektim. Bu arada hoş geldiniz yeni videoma. Şimdi kısaca neler aldığımızı göstereceğim. Bugün bayağı bir şeyler yaptık. Sabah mangala gittik, sonra Devgros'a gittik. Bir ara Migros'a gittik. Bowling'e gittik. Kısa kısa da olsa bir şeyler çekmeye çalıştım. Kameramı da yanımda almamıştım. Dün de şöyle güzel bir eğlenmeye gittik. Garaj diye bir mekan var burada. Garaja gittik. Mekan adı yani dediğim gibi. Öyle çok güzeldi. Ama orada da çekmedim. Ne bileyim, eğlenmek istedim. Böyle çok kamera elimde olsun istemedim. Şimdi hemen kısaca şöyle bir market alışverişimizi gösterelim istiyorum. Şöyle bir biraz akmış, o yüzden çıkaramadım. <laughs> Sıvı sabun var. Bu Bingomatik renkli ve beyaz, pardon renkler için. Benim çünkü normalde beyazlarım var. Egemen de iki tane çırayı aldı gidiyor. Çıra almıştık. Mangalda falan lazım oluyor. Dediğim gibi beyaz deterjanım var. Renkli aldım bu Bingo'nun. Şunun kokusuna bayıldım. Çok hoşuma gittiği için aldım. Pero Soft. İnci çiçeği kaşmir. Onun haricinde bir tane böyle elma dilim patates. Şöyle ufak bir kaşar peynir. Biz çok yemiyoruz. Hani arada tost falan yaptığımızda yiyoruz. Piliç füme. Süper Fresh'in patatesi. Yine böyle büyük jumbo boy. Falım damla sakız. Şöyle Cif Power Shine, bir de bu yanında. Bu çok uygun fiyata geldi Devgros'ta. Baya baya uyguna geldi.
Makarnamız var Ankara'nın. 1 kilo şeker. Çubuk kraker. Şöyle araba için cam bezimiz yoktu. Tuz sürekli bitiyor. Mantı makarna. Spagetti makarna. Bu her yerde olmuyor sanırım. Bunun şeklini çok hoşuma gitti, sevdim. Bir de canım bir süredir, yani 3-4 gündür sanırım ya da 2-3 gündür şöyle Şahin mantı çekti. 400 gram vardı. 500 gram normalde Migros'larda var. 400 gram Devgross'taydı. Bundan aldım bir tane. Şöyle Jacobs'un ikisi bir aradası bitmişti. Bundan. Lazanyamız var. Belki yarın yaparız. Kupası da yanında hediyeydi. Şöyle hanımeller akşam çayla beraber iyi oluyor. 2 kiloluk un almıştım ama yine de aldım dursun. Küp şekerimiz bitmişti. Bunu da Anıl <laughs> kullanıyor. Tropikal karışık var. Bu da 2 tane tropikal karışık. Saray şerbeti. Bunu da seviyoruz. Ve son olarak Calve'nin sarımsaklı mayonezi var arkadaşlar. Dediğim gibi bu Migros ve Devgross karışımı bir market alışverişi ama çoğunu, yani 3-4 tanesi de falan Migros'tan aldık. Gerisini Devgross'tan aldık. Zaten ilk defa gittim. Beğendim, güzeldi. Metro ile zaten çok yakınlar. Metro markete de gidiyoruz. Devgross'a ilk defa gittim. Böyle Egemen Tuş burada. Merhaba demek ister misin? Merhaba. Nasılsınız? <laughs> Evet. Sen seviyor musun makarna?
Yok. Bak, dolapta makarna.
Kulaklı makarna mı bu?
Yola geldin.
Yuvarlak makarna, pardon affedersin, anlayamadım ilk başta.
Bak. Ben kolata makarna.
Peki bununla ne yapıyoruz biz? Mangal mı yakıyoruz?
Mama yapıyoruz.
Evet. <laughs> Böyleydi arkadaşlar.
Bak o da şey yapıyoruz.
Yine daha sonra. Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, farklı bir günden merhabalar. Bugün 22 mi? 22 Kasım saat 3. 2 dakika var. Tamam, bir saniye bir açacağım, bekle. Tut. Geçenlerde bir fıstık aldım. Şöyle bir fıstık aldım, bakar mısınız? Zaten aklımdaydı. Geçenlerde görmüştüm ve çok beğenmiştim. Ama üstümde çok ayrı duruyor. Zara'dan aldım arkadaşlar, SB'den. Neyse, bir ara bununla bir yerlere gideceğiz. <laughs> Gidince de yine şey yaparım zaten. Hazırlık videosu tarzında ya da o gittiğimiz mekanla.
Bugün de ne yaptık? Ben sabahtan bir temizlik yaptım. Sonra kahvaltı yaptık. İşte abim de burada. Anıl bir ara konferansa gitti geldi. Dün izinliydi. Günler bu şekilde geçiyor. Yine bir markete gittik geldik. Bu aralar bir market telaşımız bitmedi. Öyle. O yüzden çok fazla hani çekilecek bir şey bulamayınca da kamera elime alasım gelmiyor açıkçası. Ama bu videoyu hazır başlatmışken bir yerlere de varmak istiyorum. Ve hemen yayına koymak istiyorum. Sabah bu arada Egemen çok halsizdi. Dün öğleden sonra 3'ten beri bir şey yemedi. Sabah da böyle bir bitkin, halsiz, şekeri düşmüştü tahmin ediyorum ki. Patatesli börek vardı. O börekten yapmıştık kahvaltıda biz. Ondan yedi şöyle küçük 3 dilim. Sonra kendine geldi. Şimdi birazdan balık yağını falan vereceğim. Öyleyiz valla. Başka bir şey yok. Aynı devam. Yine bir Migros'a gidip geldik. <laughs> Şöyle Fairy'nin elma kokulu.
Anne ben bitirdim. Bak, bak.
Tamam, bulaşık deterjanını aldım. Aferin sana, vereceğim şimdi ben sana. Şu çok güzel gidiyor kahvaltıda.
Anne baba açtı, baba açtı.
Geçenlerde de almıştık. Bu indirime geldiği için böyle bir peynir aldık. Klasik inek beyaz peyniri.
Bak, bak yiyor.
Bir tane daha bundan.
Bak, bak.
Bulaşık makinesi kokusu. Güzel yani, bu koku veriyor. Bu neydi? Ha, şöyle bir normal peynir aldım yine, hani poğaça falan yaparken içine koyarım vesaire diye. Şöyle bir de ne aldık? Bu da indirime geldi. 36 liraya geldi. 1 kilo, neredeyse 1 kilo yani, öyle diyeyim. Egemen de bu aldıklarım diyor. Ama bir şey diyeceğim. Evi daha bugün hani temizledik ya. Ama bugün temizledik evi. Dağıtmasak şöyle Eker kefir. Diğer kefirim nerede benim? Ha. Şu poşet de varmış. Bunları bir çöpe atalım. Şöyle bir 5 litrelik suyumuz var. Ay ev temiz olunca var ya.
Anne benim su yedi.
Senin suyun yok ki. Nerede senin suyun? Ev temiz olunca mis gibi oluyor.
Anne bak, bak.
Şöyle bir kediler için indirimdeydi.
Bak, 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 ben orada.
Yaş mama. Tamam. Böyle indirimde bulduğum zamanlar alıyorum. Bu da diğer kefirin şeftali olanı.
Amanım. Amanım.
Hepsi senin oğlum. Ben hiçbir şey içmeyeyim, tamam mı? <laughs> Hepsini sen iç.
Bu senin.
Bu işte limonlu. 2 tane Egemen Toş kendine süt almış.
Bu senin. Bu senin.
Tamam. Ay evet, ben de bunu istiyordum. Teşekkür ederim.
O benim.
Tamam, o senin, bu benim. Çok teşekkür ediyorum sana.
Bu senin. Bu senin çoğu diyeceksin.
Tamam bir tane. Ha, ne diyordum?
Tamam.
Bunu gösterdiğimiz Sarelle'nin 350 gramlık fındık ezmesini aldık. Kahvaltılarda uzun bir süredir böyle şeyler almıyordum.
Aman işe.
Güzel oluyor. Yine indirimdeyken almak istedim. Bunu ilk defa deneyeceğim.
Aman işe.
Cheddarlı üçgen peynir.
Amanım.
Şöyle.
Aman İçiyorum.
Bir de hani mercimek köftesi yaparım diye mercimeğim azalmıştı.
Ben açamıyorum.
Hani çorba da çok sık yapıyoruz.
Ben içiyorum.
1 kiloluk da Migros'un kırmızı mercimeği, dediğim gibi şey yapmaya, mercimek köftesi falan, bol bol da çorba yapıldığı için. Ama şunu şöyle bir şeyde tutalım da gözümüz önünde olsun. Dışarı falan çıkarken şey yaparız. Ne onun adı? Veririm. Ay şu an bunun içesim var. Acayip bir hararet geldi. Dışarıdan yine geldik de. Hemen halledelim. Egemen'e balık yağını vereyim de ben şimdi. Gel. Hadi gel.
Ben nasıl içiyorum?
Tavuğu bugün yapalım, yemek yok ki. Tabii canım.
Aa, tavuğu mu?
Tabii oğlum, niye olmasın? Tavuk yaparız.
Olur. Şeyli böyle patates, soğan. Yani böyle hasta çorbası gibi oluyor ama çok güzel oluyor butlu.
Ya da haşlama, onun suyuna pilav yaparım ya da.
Haşlama tarzı. Aa, suyuna pilav.
Hadi içe içe.
Gel. Kefirini de iç. Egemen kefir çok seviyor ya. Çok seviyor Egemen Bey kefir. Balık yağını da çok seviyor.
<laughs>
Evet.
Ama sen yiyecek misin?
Yemeyeceğim.
Bu kefirler çok güzel oluyor ya. Bunu ilk defa deneyeceğim ama orman meyvelisini. Daha önce ananaslı yedim.
Anne.
O güzeldi. İçtim daha doğrusu. Şeftalisi de güzel ama ya. Egemen bunu gelene kadar bayağı bir ılıttı.
Bu benim.
Elinde tuta tuta.
Ege mandalina yiyecek misin?
Yer misin mandalina?
Ne?
Oo, soğuk olsa daha güzel olur biliyor musun? Çok güzel. Bir de her markanınki güzel olmuyor. Eker'inki çok iyi bu konuda. Ben yemeyeceğim, sen ye. Şimdi akşamki yapılacak yemeğe salça konulmayacak.
Onu sen söylersin, ben tarife göre yaparım.
Tamam. But.
Yemeğimiz yoktu, iyi aklıma gelmedi mi?
Baget.
Bu saate baget demek.
Tamam. <laughs> Baget. Baget but mu diyorlar, sadece baget mi diyorlar?
Sadece baget ya da sadece but.
Ha, aynı şey yani.
İkisi aynı anlamda.
Tamam. Tamam, bunu sen iç. Ah.
Anne değil.
Ben mi içeyim? Ha, bunu mu içeceksin? Tamam ha. Soğan, tüm böyle soğanı koyacaksın. Sarımsak biraz. Patates, maydanoz. Hafif bir karabiber yeter. Bir de tuz. Tam bir hasta yemeği. Yanına da şey, pilav.
Şu an şöyle ayaklarımı uzattım, rahat rahat şeye bakıyorum. Ecem İtsin vloglarını izliyorum. Bunu 2 gün önce atmış. Ben farkında bile değilim. Eda Kurt'u falan izledim ama buna herhalde görmedim. Sıra gelmedi. Çok seviyorum bu kadının da, YouTuber'ın yani vloglarını. Tam bir kafa dağıtıyor. Bir de podcastleri var. Çok güzel, aşırı böyle güzel seslendiriyor. İnsanın ruhunu dinlendiriyor. Vallahi şimdi şöyle bir keyif yapacağım. Evde hava da zaten kapalı. Bu aralar bir de o kadar çok gezdik. Böyle hani dün de arkadaşımla beraberdim. Mekan mekan dolaşıp. Abim de vardı zaten dediğim gibi. İyice bir şey olduk yani. <laughs> Benim çekmediğim çok yer var inanın. O kadar hani farklı farklı bayağı bir yerlere gittik ki. Çok yerleri çekemedim. Dediğim gibi o anın böyle tadını çıkarmak hani daha öncelikli geldiği için bazı durumlarda çekemiyorum. Ama keşke çekseydim diyorum tabii ki sonradan. Neyse. Böyle ben biraz video izleyeyim. Sonra görüşürüz. Bir de ben biliyorsunuz şöyle bir kitap almıştım. Diğer kitap hangisi de Elif Şafak'ın kitabıydı galiba. Ben böyle boş vakitlerimi değerlendirmeyi çok seviyorum. 136. sayfasındayım henüz. Çok fazla okumaya fırsatım olmadı. Dediğim gibi abim de buradaydı falan. Kaç sayfaymış? Tahmin 286 sayfa. Çok da bir şey kalmamış. Yani bence çok aydınlatıcı bir kitap. Zaten yazar da doktormuş kendisi. Ben etkilendim. Ama böyle hani bilmiyorum, bazı anlattığı durumlar bir tık bana şey geldi. Hani şey geldi. Mesela birkaç vakasını anlatıyor. Atıyorum işte felçli bir hasta varmış. Bütün sol tarafı tutmuyormuş. Onu sen işte ben yürüyeceğim, ben kesinlikle yürüyeceğim. Bunu bilinçaltına keskin bir şekilde işlenildiği takdirde kalkıp 12 adımlık yere gitmiş telefonu çalan. Mesela ben çok şaşırdım. Hani nasıl? Tamam, çoğu şey zaten beynimizde bitiyor, kendimizde bitiyor. Buna diyecek hiçbir lafım yok ama bilmiyorum. Böyle diyorum ki gerçekten o zaman her şey kafada, bilinçaltında işlenildiği kadar. Yani adı üstünde zaten Bilinçaltının Gücü kitabın adı da. Yani ben hem böyle kitaplar okumayı seviyorum, hem bundan önceki kitabım biliyorsunuz körlüktü.
Yani bir ara okurken böyle şey olmadım değil. Yani işte yalan konuşamayacağım ama hani hafif bir aralarda sıkıldım. Ama sonra böyle çok güzel şeylere bağlandı. Hoşuma da gitti. O yüzden yani Yiğidi Öldür Hakkını Ver. <laughs> Kitap sarsıcı derecede etkileyici bir kitap. Eğer ki okuyacaksanız aklınızda bulunsun. Ama hani bir tık belki ileri yaştakilerin daha iyi anlayacağı cinsten bir kitap da olabilir. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Yani dediğim gibi ben böyle kitaplar hem kişisel gelişim olsun hem normal roman olsun. Yani Siyah Süt de keza çok güzel, enfes bir kitaptı. Böyle seviyorum ya. İşte vlog izlemeyi, yürüyüşe gitmeyi sabah, kitap okumayı, alışveriş yapmayı, ne bileyim işte mekana gidip atıyorum. Yani çünkü her zaman mesela evimizde kahvaltı yapıyoruz. Hani arada sırada bence mekana gidip kahvaltı yapmak, mekana gidip yemek yemek hani insanı farklı bir açıdan sosyalleştirdiğini düşünüyorum ben açıkçası. Egemen de zaten doğdu doğalı benimle beraber hani bebek <laughs> arabasıyla beraber git gel git gel sürekli hani dolaşırdık. Ay bu konulara nereden geldim ya? Ben bilinçaltından geldiğim konular. Böyle yani her şey kafanızda bitiyor. İşte ben şu kafayı çok sevmiyorum açıkçası. El alem ne der, öyle mi, böyle mi? Ya tabii ki de benim etkilendiğim çok şey oluyor. Bir boğa burcu olarak ki çok duygusalımdır. Ama sonra böyle ne bileyim yani mesela ben bir iki gün işte yine kafamı dağıtabilecek bir şeyler yapabildiğim zaman ya da işte bir tatile gidebildiğim zaman farklı bir yere gittiğimde mesela evime çok başka enerjilerle dönüyorum. Hani sanki beynimi o gittiğim yerde boşaltıyorum. Bu 2 gün bile olsa bakın hiç fark etmez. Eve tekrar geri döndüğümde, bu önceden de böyleydi. Yani lisedeyken, üniversitedeyken ya ben kendim bir bildim bile de böyleyim. Farklı bir yere gidip geldikten sonra böyle wow hani sanki o ben değilim. Bütün kafamdakileri boşaltmış, bütün negatif enerjilerimi atmış. Yani mesela ne oluyor? Hep evi süpürmekten, ne bileyim temizlemekten bıkıyorsun, usanıyorsun. Ben mesela bir haftalık bir yere gideyim geleyim, evi böyle büyük bir aşkla, tutkuyla temizlemeye başlıyorum. Bilmiyorum, bence sizde de öyle oluyordur. Böyle arada küçük kısa molalar bence insanın beynini boşaltması için gereken güzel bir etken diye düşünüyorum.
Kapı yaptım.
Babam geldi şimdi, yemeklerimiz.
Nasıl yaptın?
Nasıl düştü?
Ay çok güzel gözüküyor ve çok acıktım. Aşırı acıktım. Burada da pilav. Ne? Şimdi de artık kapanışı yapalım. Biz güzelce yemeklerimizi yiyeceğiz. <laughs> Çok çekmeyeceğim, tamam. <laughs> Çok istemediği için zorlamıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.